Selamlar YouTube, ben Miraç. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft hayatta kalma çekiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak şöyle meşalelerimizi kırarak başlayalım oyuna. İki meşale. İçinde taş eşyaları olsun istiyorum. Bir tane var. Tamam, şunu kıralım şimdi. Bir saniye arkadaşlar, burada bir şey ayarlamayı unutmuşum da. Şunun açılmasını bekleyelim. Punch, Stability'yi azaltalım. Parlaklığı fulle, full azalttır. Tamamdır. Resim. Ulan bunu ağaç sandım ya. Şimdi bunu kırmaya başlayalım. Bakın kaç odun oldu. Şimdiden on bir tane oldu. Şunu şuraya çekelim. Şöyle kıralım bayağı. Şimdi şu ağacı bir parçalayalım. Şunu da kır. Şunu da. Şunu da. Şöyle kır. Şunu kır. Böyle şunu da. Şunu kır. otuz iki tane olmuştur bile. Yok, otuz iki tane değil. Bir tane koyun varsa sürüsüyle vardır. Şimdi şuradan eşyalarını alalım. Aa, bak ben diyorum bir yerde unuttum. otuz bir. Şimdi otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Şimdi böyle açık bir yere gidelim. Çünkü birazdan akşam oluyor. Ee, Hızlı ol. Ya güneş yeni yeni doğuya doğdu. Ulan battı ya lan hala. Dayı ayarlı. Evet, uzun ağaçlar. Merhaba koyuncuk. Bir şey ister misin? Mesela şunu gibi. Oo, ölüm. Öyle. Koyunun eşyaları bana mı geldi? Ay. Hala videoda değil mi? Evet. Şöyle şöyle ağacı böyle yapalım. Tamam, bu kadar yeter. Ağaç tertemiz oldu. Şunları şöyle kıralım. Kırdık, bu kadar odun yeter. Şimdi bize açık olan lazım. İnşallah adada değildir. Şimdi bana acil bir mağara lazım. Keşke acil demeseydim. Şuraya acil git. Buradaki baktan dolayı. Baktan dolayı buradaki yerin altındakileri görebiliyorum. Mesela bu mağara pek uzun değilmiş. Alt yanımda da bir mağara var ama o pek mağara değil. Dimdik aşağı iniyor sadece bu mağara. Ay. Aha da bir açıklık mı bulduk? Çabuk çabuk şuraya kaç. Yo, o mağara derinmiş. Ama ileriden çıkıyor. Sonra ileride bir tane daha delik var. Hı. Bana acil bir düzlük lazım. Her yerde ağaç. Bazen beyaz odun bulamıyorum. Şimdi normal odun bulamıyorum. Aha, ileride bir koyun var. Merhaba koyuncuk. Öl. Öldü. Eşyası geldi mi geldi. Şimdi benim üzerimde hangi renkleri yapabiliyoruz ona bakalım. Renk yapamıyoruz. Bir çalışma masası yapalım.
Evet. Şimdi çalışma masasını açtık. Bir tane böyle şey aldık. Bir yatak yapamıyoruz çünkü şunu az aşağı indir. Aha, yapabiliyoruz artık. Ama ben ne yapacağım? Öldüreceğim. Aa, elimdeki kırıldı. Olsun. Yine de yatak yapabiliyorum. Kırmızı yatak yapacağım. Şimdi buradan yatağımı alayım elime. Şimdi bu şeyi kıralım. Evet. Şimdi yatağımı kırmızı yapalım. Mavi bulursam da mavi yapacağım. Artık kırmızı yatağım var. Öğlen olmuş. Çabucak bir düzlük bulmalıyım. Ay kuzucuk, sen burada yalnız mı kaldın? Al. Al. Ay öldü. Her neyse de yanımıza devam edelim. Bu yol pek iyi bir yol değil galiba. Bir tekne yapalım şuradan. Şöyle açıl. Yo, bu yeni sürümde şey gelmişti. Değil mi? Kürekle yapılıyor. İlk olarak bir kürek. Sonra bir bot. Kırıl, kırıldı. Ama buraya koymayacaktım. Şöyle. Böyle ilerleyelim. Ay yanına. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu kapalı tutmuşum. Yanlışlıkla unutmuşum. Arkadaşlar bir bot yaptım. Etrafı gezmeye başlamıştık en son. Sonra arkadaşlar bir tane şeker kamışı buldum. Bir de mavi boya buldum. Çiçek buldum. Şimdi arkadaşlar köy bulacağım. Geri geleceğim arkadaşlar. Şöyle köyü bulalım. Arkadaşlar sonunda bir köy buldum. İki gün geçti aradan. Şöyle şunları toplayalım.
Evet, seni de, seni de, seni de, seni de, seni de. Ve sizi de. Yakında da bir mağara varmış. Burayı ilk defa görüyorum. Aa, dungeon var. Çok iyi. Ama eşyam yok. Acaba ne dungeon'ı? İnşallah zorlu bir dungeon değildir arkadaşlar. İskelet veya zombi olur umarım. Arkadaşlar oyun kastından dolayı böyle gözüküyor biraz. Normalde burada blok var. Bakın varsa aha eşya şey. Şimdi şuradan çıkalım. Ah, sonunda havuç. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Arkadaşlar dört blok yukarı çıktım. Şimdi Iron Golem'e saldırı zamanı. Kazmayla kafasına vuruyoruz. İnşallah buradan vuramaz. Altını kırıyorum. Hı, vuramıyor. Çok güzel. Ama ben ona vurabiliyorum. Kritik vuralım biraz. Şöyle. Geber. Geber hadi. Geber. Geber. Hadi. Şamarlan azıcık. Hmm. Evet arkadaşlar, Iron Golem şamarladı. Kaç demir? beş demiş. Evet. Evet arkadaşlar, beş demir bulup bir de demirci olsa tadından yenmez. Şurada bir kütüphaneci var. Demirci yok mu gerçekten? Şurada iki ev var. Burada bir kedi var. Ah kedi. Gel buraya kedicik. İnşallah işe yarar. Başka balığım da yok.
Kedi. Ne? Vuramadım da. Bir şansla geldi. Şöyle şuraya girelim hadi. Burada sandık var mıydı? Tam hatırlamıyorum. Var sanırım, yokmuş. Yukarıya bakayım, tam emin olmayalım. Var. Bu haritacı mı neydi? Ekmekçi. Patates. Tüy iyi, tamam. Mavi boya kalsın bende. Bu ev büyük. Ben bunu alt kat yaparım bir tane. Bir saniye arkadaşlar, hemen gel. Evet arkadaşlar, geriye. Çekiyor mu? Heh, tamam. Çünkü arkadaşlar en son şurada E, yap, E olarak dururuz burada dedi. Şimdi şu yatağı kıralım. Benim yatağımı koyalım. Bu yatağı ise e, bununla beraber ranza yapalım. Bunu böyle yapacağız. Bunu buraya koyacağız. Alttakini kıracağız. Ay. Ben salağım ya. Niye balta yapmak gelmedi aklıma? Şimdi elime bir şundan bir şundan koyacağız. Önüne şunu, yanıma bunu. Bir sandığım geldi. Şimdi arkadaşlar bir tane bir tane tahta balta yapalım. Taşı falan, taş falan olmadığı için harcayamıyorum bir şey. Ve kırdık altına, artık ranzamız hazır. Şimdi buraya bir de şey yapalım. Merdiven çıkabilmek için. Ya da yok ya, köylüler çıkıp inebiliyor zaten. Candle nasıl yapılıyor? Candle. Yazalım. Candle. Candle nasıl yapılıyor? Bal, bal bloğu ve ip olması lazım da diye hatırlıyorum. Benim ipim yok. He, string yani. Ama bir tane yünden ip elde edilmiyor muydu? Bende kaç tane yün var? Bir tane kahverengi. Kahverengi beyaz yün bulup şey yapabilirim. Bir şey daha deneyeceğim. Yok, olmuyor. Evet, akşam oluyor. Ya Iron Golem yerinde değil. Hayır, sakın yerime yatmış olma. Ha, uyan lan. Hayır.
Hayır, uyuyamıyorum. Siz şimdi gördünüz. Canavarlar. O mu var lan? E yanında köylü öldü. Etraf mızrak dolu. Bir tane daha köylü öldü. Gördüm. Özür dilerim köylü. Ben de gecelikten korkuyorum. Oh, ben uyuyabilir sonunda. Evet. Arkadaşlar bir dahaki bölümde ev yaparım. Madene giderim arkadaşlar. Bu videoya bir beş yüz like istiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar video bu kadar. Yarınki video ile görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.